Farklı alanlarda üreten, çalışan, hayatın içinde kalıpların dışında, yürünmeyen yollardan yürüyen kadınlarla YouTube kanalımda bir araya geliyorum. Her zaman söylediğim gibi mesleğin cinsiyeti yoktur. Herkesin istediği sanatı, sporu ve mesleği yapma hakkı ve özgürlüğü vardır.
Ne yapacak? Sonunda ne olacak ki? Niye yapsın? Gitsin okulunu okusun, mesleğini eline alsın. Biraz maddi kaygılar içerisinde oluyorlar. Erkek sporu düşüncesi yatkın olduğu için o konuda. Ama biz kulağımızı kapattık.
Çocuklara da e, İ B B kariyere başvurun, ben İ E T T şoförü olacağım dedim. İnanmadılar tabii ilk etapta. Şaka yaptığımı düşündüler.
Annem çok şaşırdı. Zaten aşçı olacağımı duyduğu zaman yeterince şaşırmıştım. Üstüne bir de yat şefliği yapacağım dediğimde kızım dedi <laughs> deli misin, yat şefliği ne demek falan gibi bir tepki vardı. Hatta yani hiç e, olumlu bakmadı.
Ee, ilk başlarda hiç <laughs> çok büyük bir tepki aldım ikisinden de ama şu an memnun.
İlk başlarda anne bu işi sen yapamazsın mı dediler, yoksa bu erkek işi, anne ne işin var senin orada mı dedi.
Şu an sorun yok. Ne işin var senin orada?
Erkek müşteri geldi ve siz e, yapacaksınız. O, o zaman nasıl tepkiler oluyor?
Bir kere içeri giren kimse bana yönelmiyor. O açık ve net belli yani.
<laughs> Girip hemen bir erkeğe soruyorlar değil mi?
Buyurun hoş geldiniz falan dedikten sonra usta yok mu diye içeri doğru sesleniyor. Usta duyup da gelsin diye. Halbuki usta yanında ama haberi yok.
İlk tepkiler çok yadırgandı tabii benim sanayi sitesinde olmam bir kadın olarak. Erkekler tarafından çok yadırgandı ama şimdi herkes alıştı.
Hani zor bir iş, erkek bir iş, nasıl yapacaksın? Hani vardiyalı çalışacaksın, edeceksin dediler. Kadındır, yapamaz dediler. <laughs> Bize bu şekilde yaklaşımları oldu ama arızalar geldikçe hatta işletmede sorunlar oldukça, biz mücadele ettikçe, bunları güzel bir şekilde sergiledikçe bize yaklaşımları evet kadınlar her işi yapabilir oldu.
Velhasıl malzemeyi bulduk. Baktık ki ikimiz baş başayız. Yani artık benden hani <laughs> yardım istememe gibi bir şansı yok. Zorlu bir tekerlekti çünkü. Beraber tekerleği değiştirdik ve dedi ki ben başta sizin bana yardımcı olabileceğiniz kanaatinde değildim ve şu anda utanıyorum ama çok teşekkür ederim.
Aslında beni ilk başta önemsemediler, öyle söyleyeyim. Yani bir rakip olarak görmediler beni. Ee, ve
Nasıl yani kadın barmaid olunca rakip olmuyor mu onların kafasına? Nasıl olsa vazgeçer gider, yılar mı diyorlar?
kesinlikle. Evet, yani aslında bunu geçici bir iş olarak gördüğümü düşünmüşlerdi en başta. Ne kadar severek yaptığımı ve bu işle ilgili neleri merak ettiğimi, ne kadar araştırdığımı, ne kadar çok öğrenmeye çalıştığımı aslında hiç fark etmediler.
altmış yetmiş kişiyle aynı anda çalışıyoruz. İşte e, onu kaldırma, işte yok ben bir erkek gelsin yapsın dendiğinde hayır dedim, yani ne münasebet, ben de onu kaldırabilirim. Ee, bir süre sonra birincide kaldıramadım, ikincide kaldıramadım ama yapmaya devam ettikçe e, o potları hiç kimseye ihtiyaç duymadan kaldırmaya başladım. Çünkü e, aynı bıçak, aynı ürün, aynı ekipman varken kas kuvveti o kadar yenilebilir ve geliştirilebilir ki.
Peki böyle futbolda var ya, böyle göğsünde yumuşatıyorsun topu. Siz yapıyor musunuz onu?
Evet, kesinlikle her antrenman yapıyoruz.
Erkekler kadar iyi yapabiliyor musun?
Daha iyi yapıyoruz.
Süper, harika. Peki hep yorumlarda okudum böyle işte kadınlar en önemli maçlarında regl olurlarsa ne olacak, iyi oynayamazlar falan gibi böyle yorumlar var. Ne diyorsun? En önemli maç geldi, o gün reglisin. Performansın düşer mi?
Yok, kesinlikle düşmez. Kendimi hatta daha iyi hissederim. Kadın olduğumun farkına varırım ve hani bu zorlukların içinde daha güçlü durmayı tercih ederim.
Tabii ki regli dönemlerimizde çok ağrılarımız oluyor ama e, ilaçla e, hallediyoruz ama e, ben şuna inanıyorum, yani özellikle kendi bedenimi tanıdığım için ben regli günlerinde daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Çünkü hormonlar daha hızlı çalışıyor.
Benim için çok şey olmuyor, engel olmuyor ya. Zaten kadınlar her şeyin üstesinden gelir, bunun da üstesinden gelir yani. Bu bir engel değil.